Bildiğiniz gibi 7 Kasım'da takımımız için çok önemli bir karşılaşma oynayacağız. Basketbol Gelişim Merkezi'nde Romanya karşısında Avrupa Şampiyonası'na katılmak için çok çok önem taşıyan bir karşılaşma. Ayrıca başka bir özelliği de var. Basketbol Gelişim Merkezi'ndeki ilk milli maç olma özelliğini taşıyor. Bu da bize nasip oluyor. Çok mutlu ve heyecanlıyız. Takımımız da çok hazır durumda. Umuyorum ki yarın kızlarımız, takımımız en iyi performansını sahaya yansıtıp güzel bir sonuçla buradan ayrılacağız. Sonrasında da Slovakya deplasmanına gideceğiz. <clears throat> Orada da elimizden gelen en iyi mücadeleyi verip Avrupa Şampiyonası'na katılma yolunda büyük bir avantaj yakalamak istiyoruz. Bütün halkımızın desteğini bekliyoruz. Umuyorum ki yarın çok güzel bir ortam olacak ve galibiyetle ayrılacağız. Teşekkür ederim.